Hepinize selam arkadaşlar. Güzel bir güne uyandık. Ee, bugün Adapazarı'na gidiyorum. Elim kolum boş. <laughs> Çocuğu anneme bıraktım. Ee, bugün resmi tatil. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bu arada Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ee, Özlem de tatil olacağı için dedik ki hadi hep birlikte Adapazarı'na bir şeyler yapalım. Bana da hem değişiklik olur dedim. O yüzden böyle tek başıma <laughs> birazcık uzun bir yolculuk yapacağım. Aylar sonra, belki de yıllar sonra. En son tek başıma bu kadar uzun nereye gittim hatırlamıyorum. Her neyse. E, normalde her yere de arabayla gidiyorum malum. Ama otobüste gideceğim. O da bir değişiklik olacak bana. Farklılık olacak. Hadi bakalım günümüz başlasın. Size de vloglamak istedim. Bakalım bugün nasıl geçecek. Bu arada hava aşırı derecede sıcak. Allah yardımcımız olsun bakalım. Bunun karşısında da şöyle doğal ürünler satan bir yer açılmış. Gel al kahve falan diyor ama ilk defa gördüm. Olmadı. Bu akşam bir burayı deneriz. Çünkü bizim eve aşırı yakın. Burada da zaten e, <laughs> Karasu'nun A V M'si var ama hiçbir şey yok içerisinde. Yaptılar. İlk birkaç bir şey kuruldu içerisine. Ama ondan sonra kapatıldı. Şu an sadece sinema ve şöyle aşağıda büyük bir kafesi var. Başka da hiçbir şey yok maalesef. Ben geldim arkadaşlar. Buraya bu uçak koymuşlar. Bunu ilk defa gördüm. Ee, büyük ihtimalle Kent Park burası. Yani öyle diye düşünüyorum. Yanlış e, hatırlamıyorsam. Özlem daha evden çıkmamış ama zaten onun gelmesi beş dakika. Bana da hiçbir şey alma dedi. Gerçi ay ben hemen karşıya geçtim ya. Neyse bir pastane falan bakayım ben en iyisi. Pastaneden bir şeyler alayım. Sonra da parka geleyim. Tren yolundan geçerken o kadar tedirgin oluyorum ki bu arada. Şöyle hemen karşıda Boşnak börekçisi varmış. Tam denk geldi. Ee, simit, poğaça vesaire aldım. Şimdi karşıya geçeceğim. Ee, gölge bir yer bulup oturup Özlem'i beklerim artık. İnşallah doğru <laughs> parktayımdır arkadaşlar. Şu uçağın içini merak ettim ya. Acaba kütüphane falan mı? Bir girip gezsek mi, ne yapsak, bir bakarız birlikte sizle şimdi. Restoranmış arkadaşlar burası, böyle kafe restoran tarzıymış. E, belediyeninmiş. O yüzden içine girmiyorum şu anda. Yalnız o kadar güzel ki burası.
Bayılıyorum böyle yerlere ya gerçekten. Yazın böyle yerlere bayılıyorum. Huzur doluyorum resmen. Güzel bir park var burada. Ee, parkın merdivenleri yok. Direkt böyle yükselti yapmışlar. O şekilde çocuklar çıkıp koyuyor. Tam Zeynep Alalık yani. Hiç gönül rahatlığıyla salacaksın buraya. İstediği gibi oynasın. Bu arada şöyle minik minik banklar yapmışlar. Çocuklarla Sakarya bir başka diye yazmışlar üzerine de. O kadar hoşuma gitti ki böyle ince detaylar. Anne olduktan sonra daha çok dikkatimi çekmeye başladı. Bu bankı da o yüzden ekstradan hoşuma gitti ve ekstradan <laughs> sevdim yani. Çok güzel gerçekten. Şimdi gölgelik bir yer buldum. Ben böyle oturdum, Özlemleri bekliyorum. Ee, sonra da artık ağaçların altında bir yere, şuraya mesela kuruluruz. Güzel su sesiyle birlikte güzel güzel kahvaltımızı yaparız. Ben bu arada birazcık poğaça, e, simitten tırtıkladım. Çünkü kahvaltı yapmadan çıktım. Biraz acıktım o yüzden. Şöyle ağızları da açık kalsın ki çok fazla buharlaşmasın. Gerçi çok sıcak değil ama yine parkın yanına <laughs> geldim, oturdum gördüğünüz gibi. Herhalde algıda seçicilik olmuş. Yani şurada da bank var mesela gölgede ama ben <laughs> yine de buraya geldim oturdum. Olsun, çocuklar güzeldir. Ee, daha önce de bahsetmiştim ama böyle e, çocuksuz dışarıya çıkınca sanki bir telefonunuzu falan evde unutursunuz da bir değişik olursunuz ya. Öyle hissediyorum arkadaşlar. O kadar alışıyor ki insan gerçekten. Rabbim tabii ki de yokluklarını göstermesin ama böyle bazen kendinize zaman ayırdığınız zaman resmen şarjınız fulleniyor gibi oluyor. Ee, bazen zaman ayırmak lazım gerçekten. Annelerin de buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Tabii bazen hani şimdi, şu an diyorum ki mesela Zeynep hala olsaydı böyle yapardı, şöyle yapardı vesaire. Ama biliyorum orada da çok mutlu. Anneannesi de dedesi zaten onu sabah da gezdirdiler. Her sabah gezdiriyorlar, sahile götürüyorlar vesaire. Orada sıkılmayacağını bildiğim için gönlüm rahat açıkçası. Ama yine de birazcık böyle bir üzülüyor insan ister istemez. <laughs> Bu arada arkadaşlar Özlem motor aldı biliyor musunuz? Ve motorla geldi. <laughs> Çok yakın. Ezme beni lan.
Sakin ol.
<laughs> Korkuyorum kanka.
Kızım ben artık profesyonel oldum.
Vay, hayırlı olsun. Çok güzel Özlem.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Nerede oturalım?
Nerede? Biraz daha arka taraflara mı gitsek?
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi git sen git, ben arkandan geliyorum. <laughs> Anca yetişirim kanka sana. Park o kadar büyükmüş ki arkadaşlar. Ben bu tarafını görmemiştim. Özlem de dedi o taraflar daha güzel dedi. O şimdi motoruyla gitti. Ben de onun arkasından gidiyorum. Benim üstümde elbise olmasa ben de atlardım arkasına ama elbise var. Elbiseyle binemem motora. Ben düşünmüştüm aslında pantolon giyecektim de sonra yine aklımdan çıkmış. Şu ileride çok güzel bir yer buldu. Oraya park etti. Şimdi ben de gidiyorum o tarafa doğru. Evet, şöyle yerimizi bulduk. Özlemcim de gitmiş patates kızartması almış. Ben gerek yok dedim ama
Ya evden getirince soğur diye düşündüm. Gittim hemen aldım. Gel buraya.
gerek yoktu ki.
Bırakma. Römüşürü.
Arabasını <laughs> koymuş arkaya.
Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Oh Özlem ya, iyi ki böyle bir şey yaptık. Boş ver evi.
Çok güzel oldu aşkım.
Aynen.
Çok düşündüm ne alayım. Tamam mı?
Ha.
Ee, düşünüyorum evine aksesuar alsan diyorum. Çok bir girdap burası, çıkamıyorum oranın içinden. <laughs> Bunu mu beğenir, bunu mu beğenir, şunu mu beğenir diye. Bir de şimdi e, şuna inanıyorum. Bu, bu senin yeni evin ve kendi zevkine göre döşemek istersin belki diye düşündüğüm için.
Aşkım senin zevkin de çok güzel ama.
Evet.
Evet <laughs> bayağı da mütevazidir kendisi arkadaş.
Yani <laughs> ben de kendi zevkimi beğenirim ya.
<laughs>
<laughs> Sonra dedim ki tabak çanak mı alayım? Bir kadının asla hayır diyemeyeceği bir şey çünkü. Yani en azından benim diyemeyeceğim olduğunu düşündüğüm için onu da alsam dedim. Sonra gerçekten onda çok var sende.
Aynen.
<laughs> Yani ne bileyim sunumluktur, carttır, curttur o tarz şeylerin de çok var. Mum düşündüm ya da oda kokusu falan. Gereksiz pahalılıktaydı yani. Buna bu kadar para vereceğime gerçekten ee, böyle anlamlı olsun dedim ki kıyafet olsa da giyilir, olmasa da giyilir dedim.
Doğru. Aynen.
Aldım. Şimdi açıyorum hediyeni. Hazır mısın? Beğenmezsen iade et ama.
Her benim hediyemi neden sen açıyorsun?
Çok seviyorum hediye açmayı. Aa, arkadaşlarıma aldığım hediyeleri hep ben açıyorum.
<laughs>
Hala diyor ben aldım ama yavaş açıyorsun. Biraz ben açayım diyor.
Yani biraz hızlı ol.
Alırım yani, açarım.
Hı.
Sonuçta önemi yok kimin açtı.
<laughs>
<laughs>
Kanka hiç pakete koyma.
Değil mi? Direkt versin.
Yani.
Heyecanlı oluyor. Beğenmezsen değiştirsin.
Ay çok tatlı.
Rengini, gömleğini, desenini falan çok beğenerek aldım ben.
Aşırı tatlı Özlem.
Kendime de alacağım.
Bayıldım.
Ee, ama beğenmezsen değişim kartını koydum aşkım.
Ay bayıldım. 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 Şeyle beyaz pantolonla efsane olur.
Yani her türlü giyersin diye düşündüm.
Evet çok teşekkür ederim.
Sadece şeyi düşündüm. Boyun uzun ya.
Bol pantolonla giyerim de böyle salaş pantolonla.
Yani kısa mı olur diye. Ama gerçekten bulabildiğim en uzun parçaydı.
Evet artık çok kısa yapıyorlar.
Evet.
Eskiden, eskiden böyle dize kadar tonikler olurdu.
Evet.
Şimdi hiç bulamıyorum ben de.
Ya elbise almam gerekecekti. Ya bunu ben de bunun rengini falan çok beğendim.
Çok tatlı çok aynen. Teşekkür ederim.
Kendime de alacağım.
Çok güzel. Bir de böyle incecik biliyor musunuz? Tam yazlık.
Yani evet ben çok beğenerek aldım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan aşkım.
Allah razı olsun bin kere.
Beğenmediysen değiştirebilirsin.
Beğendim. Vallahi çok. Biliyorsun zaten ben bu renkleri çok beğeniyorum.
E, biliyorum aşkım. Evet. Güle güle. Mısın? Yavaş git. Beşle git. <laughs> Şimdi e, şurada Pınar abla. <laughs> Sanki gelemiyor. <laughs> Motoru çeviremedi. İndi. Eliyle çevirdi. Şimdi geliyor.
Özlem, sen bunu nasıl sürüyorsun ya?
Neden ya?
Zor.
Hayır.
Vallahi zor kanka.
Hayır, hiç zor değil.
İstop nasıl ediyorsun? İstop edemedim. Nasıl ediyorsun istop?
Anahtarı çeviriyorsun, kapanıyor.
Allah seni iyi etsin.
Niye elinde motoru çevirdin?
Nasıl dönecektim?
<laughs>
<laughs> kırk yıllık şoför. Ben motoru... Kanka zor.
Hayır, çok eğlenceli.
Bilmiyorum. İlk defa bindiğim için ama galiba.
Stres yaptım belki.
Stres yaptım. Bir de orada dubalar mubalar vardı. Hani çarparım falan diye düşündüm. Korktum. Yoksa eğlenceli. Oraya götüreyim mi?
Eğlenceli. Götür tabii ki. Hadi.
Nasıl?
Frene bas, marşa bas. Şimdi gaza bas. <laughs>
Haklısın aşkım. Sen her zaman haklısın. <laughs> Arkadaşlar biz Cadde otuz dört A V M'ye geldik. Şöyle soğuk bir şeyler alalım.
Cadde elli dört.
Ay, Cadde <laughs> otuz dört aynen.
otuz dört İstanbul kanka.
<laughs> Pardon. So sorry.
elli dört
<laughs> Şöyle şimdi bir şeyler içeceğiz. Biraz muhabbet sohbet edeceğiz. Ondan sonra bakarız artık duruma göre.
Demek ki
Arkadaşlar e, Özlem'le sinemaya girelim dedik. Ama e, saatleri bize hiç uymuyordu. Oppenheimer diye bir film vardı. Ona girecektik aslında ama üç saatmiş ve dörtte başlıyormuş. Yani yedide bitecek. Ben buradan sonra işte otobüse git saat sekiz, eve git dokuz, dokuz buçuk olacak. O yüzden e, olmadı yani.
üzdü.
Üzdü. Şimdi böyle oturuyoruz. Bu arada Serdivan A V M'ye geçtik Cadde elli dörtten. Yan yanalarmış zaten. Ee, böyle oturuyoruz. Ondan sonra belki bir şeyler yeriz. Sonra da artık evlerimize gideriz diye düşündük. Aşağıda da kutlamalar var. Mickey Mouse, Minnie Mouse var. Onları izliyoruz. Herkese bayrak dağıtıyorlar. Keşke dediğim gibi kızım da olsaydı. Hep öyle diyorum. Keşke kızım da olsaydı. Ama güzel.
Bugün sana güzel, önemli.
Evet.
Senin kendine ayırdığın bir vakit.
Evet. Ama işte.
Bu da kızına iyi gelecek, öyle düşün.
Evet.
Çünkü sen iyi hissedeceksin, o da iyi hissedecek.
Aynen. Ama işte hep bir yanım böyle şey.
Ne? Heh, heh. Söyle.
Anne olunca anlayacaksın Özlem. Öyle yani.
Anne olunca anlayacağım tabii ki.
Bu arada A V M'de tabii ki de telefonu masaya koyup konuşuyorum. O yüzden alttan çekiyorum. Böyle konuşamıyorum. <laughs> Utanıyorum. <laughs> Ben geldim arkadaşlar. Kızım nerede ve nasıl tepki verecek çok merak ediyorum. Bakalım. Ben kızımı öp anneyi. Öp, öp sarıl. Neden?
Sürpriz.
Sürprizi ver çocuğa.
Size. İki tane sürprizim var.
Ver.
Ha, önce hangisini vereyim?
Versene.
Tamam, bir dakika. Hani sen zıplayan topları çok seviyordun ya. Sana zıplayan top aldım.
Burnunun üstüne düşer artık.
Al Peace.
Yani çok balonların üstünde zıplıyor.
Sürpriz.
Sürpriz.
Hadi.
Aha bu işte sürpriz anne.
Versene.
Bak şimdi bunu şişireceğiz. Hop, dur bakalım. Baksana, hem de rengi çok güzel.
Bu ne?
Sürpriz aldım ben kızıma. Bir de bir de ne aldım? Ta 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 tam.
Tuvaletli.
Tuvalete giden bebek. Artık sen de çişini tuvalete yapacaksın değil mi?
Ne burada?
Bak burada bebek var.
Bu ne?
O balonu şimdi merak et. Şişirelim mi balonu? Aa, ağzına sokma anne.
Ağzına sok öyle.
Çek annem, tespih çek.
Okurken çektim mi? Hadi oku çek baba nasıl yapıyor babaanne?
Tespih çek annem. Hadi yap.
Mami nasıl yapıyor mami?
Tespih çek anne.
Mami ağzına ısırma öyle.
Ellerinle yap. Ellerinle yap.
Ellerini ellerini yap ellerini.
Bunu bir bırak. Ellerinle. Şunu bir bırak.
Dursun dışarı çıkart çek.
Bir tespih çek annem ellerini.
Hadi hadi çek.
Çek. Çek annem. Tespih çek annem. Çek mamiye göster.
Ya bu ne? Sen bunu bizim